Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu hafta görevleri içerisinde, yani yedinci haftanın görevleri içerisinde yer alan hastalık modunda sekiz maç tamamla görevini göstereceğim size. Buradan arkadaşlar hastalık modunu indiriyorsunuz. Biliyorsunuz ki oyuna güncelleme geldi. Bu güncellemeden sonra hastalık modu da geldi. Oyunu, harit-, oyunun haritasını indiriyorsunuz ve buradan moddan hastalık modunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Neymiş? Oyuncular maçın başında rastgele bir biçimde muhafızlar ve zombiler olarak iki gruba ayrılır. Zombiler tarafından saldırıya uğrayan muhafızlar zombiye dönüşür. İkinci geri sayım sona erdiğinde tüm muhafızlar öldürüldüyse zombiler kazanır. Bir tane muhafız hayatta kalırsa muhafızlar kazanır. Bu şekilde arkadaşlar. Hadi başlayalım. Zaten hızlı bir şekilde oyuna da girmiş bulunmaktayız. Hastalık modu. Şöyle round bir hızlı bir şekilde başladı. Biz neyiz şimdi? Muhafız. Nerede bu zombiler? Aha. Hastalık bulaştı. <laughs> Neredesiniz lan? Nereye saklandı bu adam? Kesin burada. Bu mu oluyor?
Öldürdük. Zombiler kazandı. Round iki. Biz muhafızız galiba. Takım olarak oynayalım bu oyunu. Takım olarak oynamamız lazım. Nerede bunlar? Gelecek. Oyunu öğrenince daha bir şey oldu. Kaç tane var zombilerden? Hayır. Bunlar hiç ölmüyorlar galiba. Allah. kırk iki saniye kaldı, dayanmamız gerekiyor. Şu oyunun sesini biraz kısayım ya.
Nerede bunlar? Ne yapıyor lan orada? Buraya geliyor. Gel gel sen gel bakayım buraya. Gelebiliyorsan. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi oyun. Oo, tiplere bak. Kazandık. Kolaydı. İlk de böyle bilemedik ama ikincisinde çok kolay geldi. Son round. Öleceğiz şimdi. Çok kötü oldu. Hadi bakalım. Bu neymiş böyle ya? Gel lan sen buraya, öldün. Aha, kaldık. Neyse arkadaşlar. <laughs> Oyunda bug'a girdik yemin ediyorum. Böyle arkadaşlar, hastalık modunu sekiz defa bu şekilde oynamanız gerekiyor. sekiz defa bu şekilde oynadıktan sonra görevi tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Bay bay.